Efendim sertifika programımız var. Ben şimdi isimleri okuyacağım. Aytaç Muhittin Dinçer Bey'i buraya davet ediyorum. Üçener Özden Bey'i buraya davet ediyorum. Sezai Dedeoğlu Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Yaşar Urlu Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Semih Gürkan Bey'i buraya davet ediyorum ve Ömer Ünsal. Ömer Ünsal Bey'i buraya davet ediyorum. Evet, Sayın Başkanım sizi tekrar yoracağız buraya. Kusura bakmayın, sertifikalarını vermesi üzere değerli başkanımız Fethi Yaşar Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz.
Hayırlı olsun. Gençler, hayırlı olsun.
Evet Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Evet, ikinci grup üyelerimizi buraya davet ediyoruz. Alp Levent Sarıboy Beyefendi, Mustafa Çağlayan Beyefendi, Serkan Fındık Beyefendi, Fatih Üren Beyefendi, Mürsel Bezci'yi buraya davet ediyoruz ve Benhur Şekerli'yi buraya davet ediyoruz. Evet, sertifikaları vermesi üzere Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız, Ostim Başkanımız Sayın Orhan Aydın Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz. İkinci grubumuza sertifikalarını vermesi üzere alkışlarınızla tabii ki.
Evet, değerli başkanım, teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Evet, üçüncü grubumuzu davet edeceğiz. Oğuzcan Kaya, Hakan Kaya, Serpil Yılmazer, Duran Sungur, Musa Yakar, Nazan Çalışkanoğlu'nu buraya davet ediyoruz. Sertifikalarını vermesi üzere de İvedik Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Sayın Hasan Güntekin Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz. Alkışlarınızla Sayın Başkanımızı sertifikalarını vermesi üzere buraya davet ediyoruz. Evet, Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Aktif Sanayici ve İş Adamları Derneği tarafından hazırlanmış olan iftarımız burada sona erdi. Değerli başkanımıza katılıyoruz. Şimdiden Kadir, Kadir Gecenizi tebrik ediyoruz. Bayramınızı kutluyoruz. İnşallah bir başka bu güzel organizasyonda buluşmak üzere diyoruz. Değerli başkanımız ve değerli yönetim kurulu üyeleri, üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel organizasyondan dolayı hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Hoş kalın, hoşça kalın.